for glory. Ay sisi Neredesin Pango? Ben makinalı sen soft minigun 10 miligram Ekstra bir 10 miligram Çarşafı ver akavayı ser gibi kal düşmanım yok Döküyorum dos gibi kan No limit down loss gibi Boz boz kok komplike yap Boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dağ 100k gece konseri yap Para ister gitmek ben bırakamam Always focus, always I'm tamam. on top, tamam Tutan gibi kralardan kamam Elektronik çama, mikrofonda yamam Diğer adım yam yam, yam yam Yamulsun tamam, yamuksun tamam Benim uzayım ve fikir var birisini bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon Sizde fikir etik sizde saçlar güzel bende para için her türlü var yol Pinlik bir tank üstündeyim yüksek suda yüzdüm eksi Fahrenheit'a bu kamyon Diğer alım yam altını sikiyim lanet Benim yok <laughs> Ben makinalı sen soft miligram 10 miligram ekstra bir 10 miligram Çarşafı ver akavayı ser ghost gibi kal düşmanım yok Döküyorum dost gibi kam no limit los gibi boz boz kok komplike yap Rusların denizine dava 100k gece konseri ya Pantolon stasiden uh. Straight out kümden yeni Saati aldım İzmir'den uh. Bilekliğim bebekten yeni Dövmelerim Samet'ten benden Önce babam Rolex'ten giri Alkol içtim Henny'den yeni Tanırsalar ser beni Bilir sever der beni Mütevazi ama serseri Bilir sever der beni Mütevazi ama serseri Alkol içtim Henny'den yeni Tanırsalar beni Dömetlerim Samet'ten benden Önce babam Rolex'ten gidi uh. Makinalı sen of minigun 10 miligram ekstra bir 10 miligram Çarşafı ver akavayı ser Ghost gibi kal düşmanım yok Döküyorum dost gibi <laughs> kanlı